sekizinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz yedi cevapları. S D R Dikey yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz otuz yedi Günlük hayatta buharlaşmanın soğutma amaçlı kullanılmasına ilişkin örnekleri araştırarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, buharlaşma süreci bir soğutma sistemi olarak kullanılabilir. Buharlaşma esnasında bir sıvı, ısı soğurur, yutar. Sıvıdaki parçacıkların ortalama kinetik enerjisi artar. Sıvı yüzeyinde bazı parçacıklar kaçmak için yeterli kinetik enerjiye sahiptirler. Sıvıdan ayrılırken parçacıklar etrafından ısı alarak giderler. Böylece etraf soğutulmuş olur. Soğutucular, dondurucular ve klimalar buharlaşma esasına göre çalışırlar. Çoğu soğutucular, soğutma sistemlerinde freon kullanırlar. sekizinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz otuz yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.